Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Kafanı karıştırdığımı biliyorum. Farkındayım. Seni çok üzdüğümün farkındayım. Bütün yaşattıklarım için, bütün olanlar için çok özür dilerim. Ayrıca buraya da habersiz gelmemeliydim biliyorum. Bunun için de özür dilerim. Ama ne yapayım? Tutamadım kendimi. Seni çok seviyorum Hakan. Seni gerçekten çok seviyorum. Ne olur bana böyle yabancıymışım gibi bakma. Yeni bir sayfa açalım mı? Hı? Yeniden başlayalım. İlk zamanlarda olduğu gibi. Lütfen.
Son dört ayı ne yapacağız peki?
Hiç yaşanmamış saysak.
Merve bak. Bence lafı hiç dolandırmayalım biz. Sen yeniden başlamak mı istiyorsun?
Hı hı.
O zaman bana ne olduğunu anlatacaksın. Gerçekten ne olduğunu. Ama dürüst ol. Ne saklıyorsun benden?
Her şeyi anlatacağım sana. Söz veriyorum. Ama önce yemeklerimizi yesek. Baş başayken konuşsak. Olmaz mı?
Ben aç değilim. Sen ye yemeğini o zaman. Her şeyi anlat bana sonra. <clears throat> Ben bir lavaboya gideyim. Döndüğümde yemeğim bitmiş olursa sevinirim.
Karın çok güzelmiş.
Sana yanıma gelme demedim mi ben?
Yo, seni aramamamı söylemiştin. Ayrıca karının bizi bulamayacağı tek yer erkekler tuvaleti. Tek bir şey soracağım sana. Karının yanındayken de beni arzuluyor musun?
Karımdan bahsediyorsun, saçmalama.
Biliyorum. Ama zaten cevabımı aldım. Fularınızı düşürmüşsünüz.
Teşekkür ederim.
Bende de aynısından vardı. Ama çok sevdiğim birine hediye ettim.
Yememişsin hala yemeğini. Seni dinliyorum Merve. Yine o tanıdık sessizlik. Ben odaya çıkıyorum. Çok yorgunum. Sen keyfine bak.
Hakan?
Hakan. Kocan seni sevmiyor. Saat yirmi birde Flavius restorana gel, kendi gözlerinle gör.